Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Yeni bir tarih denemesiyle karşınızdayız değerli arkadaşlar. Buradaki ilk on beş soruyu mini tarih denemesi üçte çözmüştük. on altıdan otuza kadarki sorularımızda şimdi mini tarih denemesi dörtte karşınızdayız değerli arkadaşlarım. İyi seyirler diliyorum. Umarım faydası olacaktır. Evet, on altıncı sorumuzda saltanatın kaldırılmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Önce şunu bir hatırlayalım. Saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırıldı. Neden? Ulusal egemenliği güçlendirmek, aynı zamanda Türkiye'nin Lozan'a tek başına gitmesini sağlamak, laiklikle çeliştiği için, inkılap karşıtlarının sığındığı bir makam olması vesaire. Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetinde davet edilmesi saltanatın kaldırılmasının hızlandırıcı nedenidir. En önemli nedeni ise ulusal egemenlikti. Cumhuriyet'in ilanı yirmi üçte, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, Halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kalktığına göre yirmi üçteki Cumhuriyet, yirmi dörtteki Halifelik, yirmi ikideki saltanatı kaldırmanın nedeni olamaz değerli arkadaşlarım. Kronolojik bir hata var. Hangisi ya da hangileri etkili olmuştur dediği için cevabımız yalnız bir oldu. Cumhuriyet'in ilanıyla yukarıdakilerden hangileri gerçekleşmiştir? Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi. Ve Cumhuriyet'in ilanından önce bazı sorunlarımız vardı. Bunlar devletin adı, devletin başkanı ve devletin rejimi sorunlarıydı. Bu sorunlar da saltanat kaldırılınca ortaya çıkmıştı. Peki Cumhuriyet'in ilanında neler gerçekleşti? Meclis hükümeti sistemi kabine sistemine geçildi. Evet, meclis hükümeti bitti. Bakanlar Kurulu ve Başbakanlık geldiğine göre kabine sistemine geçtik. Neyle? Cumhuriyet'in ilanıyla. Devletin rejiminin adı konuldu. Evet, artık rejim Cumhuriyet oldu. T B M M'nin üstünlüğünün benimsenmesi bu Cumhuriyet'in ilanıyla değil. bin dokuz yüz yirmide T B M M açılıyor yirmi üç Nisan'da. Şöyle yazıyorum. Bir gün sonra yirmi dört Nisan'da Mustafa Kemal'in önergesi sunuluyor. Orada diyor ki meclisin üstünde hiçbir kuvvet yoktur. Dolayısıyla yirmideki bir ilkeydi. O zaman hangileri gerçekleşmiştir dediğine göre cevabımız bir ve iki oldu. on sekizinci sorumuzda Temsilciler Kurulu'nun varlığı aşağıdakilerden hangisinin kurulmasıyla sona ermiştir? Temsilciler Kurulu ya da, ya da şöyle temsil heyeti ne ile sona ermiştir diyor değerli arkadaşlar. Önce bir şey hatırlayalım. T B H diyorum, temsil heyeti diyorum. Temsil heyetinin kurulacağı nerede ima edilmişti? İma edilmişti Amasya Genelgesi'nde. Nerede kurulmuştu? Erzurum Kongresi'nde ve dokuz kişiydi, bölgesel kimliğe sahipti. Sivas Kongresi'nde üye sayısı on beşe çıkartıldı ve arkadaşlar ne oldu? Ulusal bir kimliğe dönüştü. Temsil heyeti arkadaşlar neyle sona erdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca. Bu arada Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit'in düşürülmesi ve yerine daha ılımlı Ali Rıza Paşa hükümetinin gelmesi temsil heyetinde ilk siyasi zaferiydi değerli arkadaşlarım. Temsil heyetin merkezleri de Erzurum, Sivas, daha sonra Ankara oluyor ki Ankara'da artık T B M M açılınca sona da erecek.
Yukarıdakilerden hangileri Takriri Sukun döneminde kabul edilmiştir? Şimdi Takriri Sukun dönemi ya da isyanı ya da kanunu Şeyh Said isyanı ile ortaya çıktı. Ve bin dokuz yüz yirmi beşten yirmi yediye kadarki bir kanundu. Sonra ortam müsait olmayınca iki yıl daha yirmi dokuza kadar uzattılar. Takriri Sukun dönemi dedi yirmi beşten yirmi dokuza kadardır. Soyadı Kanunu otuz dört. Milli Korunma Kanunu ikinci Dünya Savaşı döneminde kırklarda. Türk Medeni Kanunu ise arkadaşlar yirmi altı. Dolayısıyla hangileri bu dönemdedir? yirmi altıdaki Medeni Kanun şu araya girdiği için Takriri Sukun dönemidir değerli arkadaşlar. O halde cevabımız yalnız üç oldu. Hükümlerinden hangileri bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu kapsamındadır? Kadınlara istediği mesleği seçebilme hakkının verilmesi. Evet, kadınlarımız istediği mesleği seçme hakkını yirmi altı Medeni Kanun'la elde etti. Evliliklerin resmi nikah yöntemine göre düzenlenmesi. Evet, resmi nikah zorunlu oldu. Tek eşli evlilik geldi. Kadına boşanma hakkı, çocuğunun velayet hakkı, istediği mesleği seçme hakkı verildi. Patrikhanenin dünyevi yetkilerinin sınırlandırılması. Şimdi buradaki kritik nokta dünyevi ve şöyle bir işaretleyelim. Değerli arkadaşlar, şu iki bilgi unutmayın. Lozan Barış Antlaşması'nda patrikhanelerin siyasi yetkisi, yirmi altı Medeni Kanun'da patrikhanelerin dünyevi yani hukuki yetkisi sona ermiştir. Tekrar ediyorum. Lozan ile patrikhanelerin siyasi yetkisi, Medeni Kanun ile patrikhanelerin hukuki yani dünyevi yetkileri sona ermiştir değerli arkadaşlar. Peki. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan hangileri tarım üreticisinin korunmasıyla doğrudan ilgilidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, tarım üreticisi ve doğrudan diyor. Lütfen dikkat. İzmir İktisat Kongresi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte yapıldı. Peki neden İzmir'de yapılmıştı onu da hatırlayalım. Önemli bir ticaret şehri ve liman şehriydi. Yoğun da bir nüfus vardı. Ve orada arkadaşlar aşar vergisinin kaldırılması kararı tarım üreticisinin, noktalardan biri de burası, üreticisinin doğrudan desteklenmesi ve korunması ile ilgilidir. İhracatın özendirilmesi bu doğrudan tarım üreticisi için değil, tüccarlar için özellikle arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudan kelimesi olduğu için ve üretici kelimesi vurgusu olduğu için bunu alamadık. Demiryolu yapımının hızlandırılmasının doğrudan tarım üreticisiyle bir ilgisi yoktur. Ham maddeyi limanlara hızlı bir şekilde ulaştırmayla ilgilidir. O zaman hangileri doğrudan ilgilidir dediği için cevabımız yalnız bir oldu. Tamam değerli arkadaşlar? Doğrudan ve üretici kelimesi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulüyle durumlarından hangilerinin gerçekleştiği söylenemez. Söylenemez. Soru köklerine her zaman dikkat edin değerli hocam. Bu arada Tevhid-i Tedrisat Kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört olaylarından biridir. Tedrisat, eğitim, öğretim, tevhid tek demek. Ve değerli arkadaşlarım, bu kanunla ne oldu? Bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Ve bu kanuna dayanarak bir hafta sonra, şu tarihten bir hafta sonra on bir Mart, on bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte medreseler ve Kadül Kudat mektepleri kapatıldı. İmam Hatip ve İlahiyat okulları açıldı değil mi arkadaşlar? E, Tebliğ Tedrisat Kanunu ilgili hanginin gerçekleştirdiği söylenemez. Eğitimin laikleşmesi yolunda ilk adımın atılması. Evet.
Değerli arkadaşlarım, laikliğin ilk adımı saltanattır. Saltanatı kaldırmaktır ama eğitimde laikliğin ilk adımı tevhid-i tedrisattır. Yabancı okullar sorunun çözümlenmesi Lozan'ladır değerli arkadaşlar. Millet mekteplerinin kurulması yirmi sekizde karar alınıp yirmi dokuzda faaliyete geçti. Mustafa Kemal baş öğretmen de oldu. Dolayısıyla söylenemezi istediği için iki ve üç diyoruz değerli arkadaşlar. Güzel. yirmi üçüncü sorumuzda yukarıdakilerden hangileri cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilidir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu arada olumlu istiyor. Olumlu ilişkilidir. Cumhuriyetçilik neydi arkadaşlar? İşte partiler, seçimler, meclis, siyasi hak ve kazanımlar, bunlar neyle ilgili oluyordu? Cumhuriyetçilik, yani yönetimle ilgili faaliyetler. Vergi, servet ve öğrenim durumu gözetmeksizin her yurttaşın oy kullanabilmesi, zaten oy diyorsa cumhuriyetçiliği yakaladık. Türk kadını seçme ve seçilme hakkının tanınması otuzda, otuz üçte, otuz dörtte belediye, muhtar ve vekillik hakları. Ama arkadaşlar soyadı kanununda tek bir siyasi kazanım yoktur. Soyadı kanunu ayrıcalıkları sona erdirmek, karmaşayı sona erdirmek için yapılmıştır. İlişkilidirleri istediği için, doğruları istediği için bir ve iki diyoruz. Peki. İkinci beş yıllık kalkınma planında yukarıdakilerden hangilerinin yer aldığı söylenemez. İkinci beş yıllık kalkınma planı otuz yedide hazırlandı. otuz sekizde yürürlüğe konulmaya çalışıldı ama İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı başarısız oldu. Tarımsal üretime dayanan sanayi işletmelerinin kurulması, evet. Böylece halkın temel ihtiyacı da karşılanmış olacaktı. Ara mallar ve yatırım mallarının üretimine öncelik verilmesi, evet. Yeni üretimlerin de önünü açacak bir çalışma. Ama özel sektöre ağırlık verilmesi değil değerli arkadaşlarım. İkinci beş yıllık planda özel sektörden ziyade yatırımları devlet üstlenmiştir. Söylenemezi istediği için cevabımız yalnız üç oldu. Milli ekonomi ilkesi doğrultusunda çıkarılan yukarıdaki kanunlardan hangileri Atatürk dönemine aittir? Atatürk dönemi bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıştan bin dokuz yüz otuz sekizde hayatını kaybedinceye kadarki dönem. Türk parasının değerini koruma kanunu yirmi dokuzda ve otuzlu yıllarda bu kanun ve Merkez Bankası birlikte gelecek. Menkul kıymetler ve borsalar kanunu pek bilindik bir ifade değil ama Menkul Borsalar Kanunu arkadaşlar Atatürk döneminde çıkmış yine. Milli Korunma Kanunu değerli arkadaşlar İsmet İnönü Türkiye'sinin bir ürünüdür. İkinci Dünya Savaşı Atatürk dönemine aittirler. Yani doğruları istediği için cevabımız bir ve iki oldu. Evet, yirmi altıncı sorumuzdayız. bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılan Takriri Sukun Kanunu aşağıdakilerden hangisini bastırmaya yöneliktir? Değerli arkadaşlarım, kanun aslında şurayı düzeltelim, yirmi beşte çıkar. Ve Şeyh Said isyanını bastırmaya yöneliktir. Sert bir kanundu. yirmi dokuza kadar hayatta kaldı. Çünkü iki yıl uzatıldı. yirmi dokuz yapıldı. Ve rejimi, inkılapları arkadaşlar kesinlikle eleştirmek ve laikliği eleştirmek yasaktı. Birçok muhalif gazetede yine bu dönemde kapatılmış. Yalnız sorularda dikkat edin, Takriri Sukun Kanunu sert bir kanundur ama inkılapların da önünü açan bir kanundur. Lütfen sorularda dikkat.
Lozan Konferansı sonrası konularından hangileri Türk-Fransız ilişkilerinde sorunlar yaşanmasına neden olmuştur? Türk-Fransız ilişkileri. Suriye'de biz Fransa ile muhatap olduk. Hatay konusu özellikle değil mi? Misyoner okulları, evet, en çok yabancı okullardan okulları bulunduranlardan biri Fransa'ydı. Ve Fransa habire bu konuyu uluslararası arenaya taşımaya gayret ediyordu. Mustafa Kemal Paşa, Atatürk izin vermedi. Bozkurt Lotus olayı, şuradaki Lotus zaten Fransız gemisidir. O halde cevabımız üçü de oldu değerli arkadaşlar. Peki yirmi sekizinci sorumuzdayız. Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili olarak hangileri söylenemez? S, C, F değerli arkadaşlarım. Serbest Cumhuriyet Fırkası Ali Fethi Okyar, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar Paris'te elçiyken Türkiye'ye izne geliyor ve Mustafa Kemal'in ricası ve isteğiyle bir muhalefet partisi kuruyor. Mustafa Kemal de yakın arkadaşı Nuri Conker ve kız kardeşi Makbule Atadan'ı S C F'ye üye yapıyor. Hatta arkadaşlar Ahmet Ağaoğlu ve Adnan Menderes de bu partiye üye olmuştur. Partinin ömrü yaklaşık üç buçuk aydır değerli arkadaşlar. Ve seçimlerin tek dereceli olmasını savunmuştur. Ekonomide liberalizmi savunmuştur. Dolayısıyla devletçilik olmaz. Takriri Sükun Kanunu ile kapatılmıştır. Hayır, bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurucusu Ali Fethi Okyar tarafından kapatılıyor. Kapandıktan sonra da Menemen isyanı çıkıyor. Adamın haklılığı da ortaya çıkıyor. Hangileri söylenemez? iki ve üç söylenemez değerli arkadaşlar. Evet, yirmi dokuzuncu sorumuzdayız. Amerika Birleşik Devletleri ile Fransa'nın girişimiyle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Briand-Kellogg Paktı kurulmuştur. Bu paktın kurulmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Irak'taki Arap milliyetçiliğini engelleme düşüncesi. Değerli arkadaşlar, bu Avrupa'daki gelişmelerle ilgilidir. Arap milliyetçiliği ilgili değil değerli arkadaşlar. Irak'taki Arap milliyetçiliğini özellikle İranlılar engellemeye çalışır. Devletlerin savaşları ulusal politikaların aracı olmaktan çıkarma isteği. Evet, artık savaş bir diplomasi aracı olmasın diye karar alıyorlar. Nerede? Briand-Kellogg Paktı'nda. Bu arada Kellogg Amerikan Dışişleri Bakanı, Briand Fransa Dışişleri Bakanı'dır. Almanya ve İtalya'nın yayılmacılığına karşı güç birliği oluşturmak. Evet, yeni bir olası savaşı da engellemeye çalıştılar. Hangileri etkili olmuştur dediği için iki ve üçü işaretledik. Birinci Dünya Savaşı sonrası dünya barışını korumak için kurulan Milletler Cemiyeti'nin etkinliğini kaybetmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? İtalya'nın Habeşistan'ı işgali. Evet, saldırgan politikalar Milletler Cemiyeti'nin etkinliğini azaltır. Habeşistan yani Etiyopya, İtalya iki kere saldırmış ve başarısız olmuştur. Almanya'nın Polonya'yı işgali yine saldırgan politika zayıflatır. E, Japonya'nın Mançurya'yı işgali, Almanya'nın Alsas-Lorraine'i işgali. Ama arkadaşlar bakın burada bir bilgi hatası var. Amerika'nın cemiyetten ayrılması diyor. Ya Amerika zaten cemiyete hiçbir zaman üye, Milletler Cemiyeti'ne üye olmadı ki. Olma, üye olmadığı bir yerden nasıl ayrılsın değil mi? Ciddi bir kelime oyunu var. Peki değerli arkadaşlarım, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Bizimle kalın, birlikte başaralım inşallah değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.